Bölcek Caddesi'nde büyük dönüşüm devam ediyor. Tam kırk üç yıl önce bin dokuz yüz seksen iki yılında şehrimiz henüz ilçeyken kısıtlı imkanlarla döşenen asbest borular kaldırıldı ve caddenin içme suyu hattı yenilendi. Bu çalışmayla birlikte şehrimiz genelinde asbestli hat yüzde beş oranına düşmüş oldu. Aksaray Belediye Başkanımız Sayın Doktor Evren Dinçer'in göreve geldiği ilk günden itibaren büyük mücadele verdiği asbestli borular artık tarihe karışıyor. Yağmur suyu hatlarının olmamasıyla aşırı yağmurlarda zemin kat ve bodrum katlarda su baskınlarına sebep oluyordu. Yeni yağmur suyu hatlarıyla bu sorun da ortadan kalkmış olacak. Bölcek Caddesi'ndeki yenileme kapsamında karanlık cadde ve sokaklar dekoratif aydınlatmalarla daha aydınlık ve daha güvenilir bir hale gelecek. Kullanılacak L E D sistemleriyle hem yüzde otuz enerji tasarrufu hem de yüzde elli daha fazla aydınlık sağlanacak.